Hala on üç Ocak'a kadar bu videoyu gördüysen çok şanslısın. Çünkü on dört Ocak gecesinde bir dolunay olacak ki Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek ve bu Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunay, yani Ay Yengeç'in yöneticisi olduğu için enerjisi çok yüksek bir dolunay olacak. Özellikle duygusal anlamda <laughs> kargaşalar yaşayanlar için bu açılım olsun bakalım. Bu dönem seni parlatacak bir dönem. Özellikle eski alışkanlıklarından vazgeçtiğin, eski kalıpları yıktığın, yeni bir dönüşüm yaşadığın bir döneme giriş yapıyorsun. Senin savaşın kendinle, iç savaşların var. Bu çatışmalar insanlardan kaynaklı kesinlikle değil. Bu seninle alakalı. Sen bir şeylerle savaşıyorsun, bir şeylerle tartışıyorsun. Hayatında parlayamadığını düşündüğün çok fazla nokta var. Bu dolunayın enerjisi çok yüksek olduğu için karmalar zamanda diyebiliriz. Çünkü adalet kartını da verdi bize ve adalet kartı bize gerçekten karma yaşattırır. İyiyse iyi, kötüyse kötüyü yaşattırır. İyilerin kazandığı bir dolunay olabilir. Özellikle duygusal konuda seni üzmüş, kırmış insanların karma yaşadığını, özürle geldiğini görebilirsin. Hak ettiğin sonuçları aldığın ve artık parlamaya geçtiğin bir dönem olabilir ve iç savaşlarını artık verdiğin, kendinle daha da gurur duyduğun bir döneme geçebilirsin. Ektiğini biçtiğin ve kendinle olan o savaştan da kurtulduğun bir döneme geçebilirsin. Dolunayın enerjisi sana çok iyi gelecek ve gerçekten de o karmalar dolunay zamanına kadar da yaşanır gibi gözüküyor. O duygusal durumların içerisinde kendini çok iyi hissedeceksin. Bu enerjiyi alıp kabul edebilirsin. Oldu, oldu, oldu.